Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynuyoruz. 55 yıl oynayacağız. O yüzden birazcık zor olacak. Ben girelim. Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Bekliyoruz. Bek, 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 bekliyoruz. Bekliyoruz işte. Hemen bekliyorum şu an. Burada bekleyeceğim. Burada beklemek istiyorum ya da hareket ediyorum. Hemen şuradan böyle aramaya başlayalım. Buldum. İlkini bulduk. Güneşi bulduk. Kalbi ben bulacaktım. Kalbi bulmuş. Altta gözüküyor. Yukarıda da gözüküyor neler koymuşum. Söyleyeyim onu da. O zaman arkadaşlar. Aa! Hemen daha pet olması lazım çünkü hiç kimse ölmedi. Pet görmedik ve de koyduk koyduk bulduk bulduk duk duk duk. Bir tane kitap bulduk. Öbür ikisini de onlar buldu. Hemen şurada. Böyle. Böyle gezmeyi unuttum. Bir bakalım. Yokmuş. Sabah ben koşalım. Nerede bu kitaplar? Kitaplar. Lar lar lar. Messi mi mi mi. Hadi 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 mami mami. Ah, buldum buldum buldum. Orada gözükmeye başladı. Koş. Koş. Buldum.
Buldum. Şimdi koşuyoruz. Hemen. Yeah. Yeah, hemen. Bu çok kötü. Çok kötü. Çok kötü. Küstüm. Güzel. Arkadaşlar şimdi öbür turumuza hemen geçip geliyorum. Arkadaşlar geçip geldim. Şimdi devam ediyoruz. Ben şu an bekliyorum. Bekliyorum. Şöyle arkasından geçeyim şöyle. Çok mutluyum şu an. Oo. Bir tane güneş nasıl aldılar? Alta baktım. Bir tane güneş almışlar. Hemen bu turumuza devam ediyoruz. Azalmayıp geçiyordum. Şuradan şöyle götürüyoruz, götürüyoruz. Tamam değil. Ben çünkü bu haritayı çözdüm buradan. Bir de buradan. Burada. Ve de ben kalpli bulmak istiyorum. Kalpli çok güzel. Kalpli, kalpli, kalpli. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Rom, rom, rom. Şu an bakalım. Bakıyoruz. Burada olmasın. O burada canavar var. Düşündüğüm gibi. Öbür tura geçip geliyorum. Arkadaşlar son 3 turumuz kaldı. Son 3 turumuz kaldı. O yüzden çok mutluyum. O yüzden devam ediyoruz. Burada konuşuyorlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın kalpte yapıyorlar. O zaman hemen koşuyoruz. Koşuyoruz. Hazır yok. Yok.
Burada da yok. Hızlıca saldırmaya başladık. Bir tane aynı şeyi tuttular. Altıya bakarsanız. Şimdi koydular, o gitti. Ah, buldum buldum buldum. Biliyorum yolumu. Şu haritayı ben çözdüm demiştim ya. Şimdi şuradan. Çözüyorum şu an haritayı. Bakın. Buradan. Sonra buradan. Sonra buradan. Bakın çözdüm demiştim. Koydum. Kalpliği ben bulacağım. Kalpliği bulmayın. Ben bulacağım. Bekliyorum hala hala hala. Aa hala hala. Aa. Bakalım. Burada yok. Şuraya bakalım. Burada da yok. Burada da yok. Çok zaman konuşmadım ama hala arıyorum. Hiç bulamadım şu an. Bir tane bile bulamadım. Öbür tura geçip geliyorum. Arkadaşlar bunu da yaptıktan sonra son bir tane kalıyor. O yüzden çok mutluyum. Mıyım mıyım mıyım. Sonunda yeneceğiz. Aa, çok iyi. Birisini kucağıma almak istiyorum şu an. Çok mutluyum. O kadar mutluyum ki. Aa. Hemen devam ediyoruz. Rose. Aynı yere döndüm. Niye böyle bir şey yaptım? Şuradan görmüştük zaten. Burası. Koyduk. Kalp kalacak. Kalp kaldı. İnşallah ben bulurum. Rum rum. İnşallah. İnşallah.
Şurada dua etmeye başlıyorum inşallah. Koyar da bitiririz. İnşallah. Aa, ya kız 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 döverim seni. Vurdum vurdum. Tamam. Küstüm küstüm. Küstüm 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 küstüm. Tamamdır arkadaşlar. Son turu da yaptıktan sonra bitiyor videomuz arkadaşlar. Ben bekliyorum. Gidiyorum. Şunu görüyor musunuz? Peki. Tamam. Ben o pete çok kızgınım. Çünkü beni 2 tur beni öldürdü. Ben çok sinirliyim. Sinirliyim. Özel çıkıyorum. Senin gitmediği yerden gideceğim. Nasıl? Yeah. Kayıp kayıp kayıp. Buldum işte, buldum işte, buldum. Buldum. Nasıl haritayı çözdüğünüzü düşünüyorsanız şu yukarıdan şeyler çıkıyor. O yüzden oraya bakıyorum ve de çözüyorum haritayı. Nereden çıktığını. Şu uzun şeyler. Göstereyim hemen size. Şöyle, o yüzden buraya gidiyorum. Şu. Bunun adını bilmiyorum ama yorumlara yazabilirsiniz bunun adı ne. Şu an bakıyoruz. Şu an iki tane bulmuşuz. Hala şu an bakıyoruz. Hala kitap bulamadık. Ölmek istiyorum şu an. Hiç kitap bulamadık ya resmen. Ben öleceğim. Öleceğim. Ölmek istiyorum. Hem de dans ede dans ede ölmek istiyorum.
Heh, burada. Pet de ölmek istiyordum ben. Arkadaşlar 5 tur oynadık. Aa, kutudan ne çıkıyor? Ne oluyor? En sevdiğimden çıktı. Neyse. Like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. 10 abone olunca ablamı yanına çağıracağım.